Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün Fernbus'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün MAN Lion's Coach C modeliyle birlikteyiz arkadaşlar. Şöyle çift dingilli bir modelimiz. Burada yolcularımız bekliyor. Aracımız eski kasa MAN Lion's Coach arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere. Yolcularımızı onaylayacağız. Bugün kısa hızlı bir seferimiz olacak arkadaşlar. Buradan Rostock'tan Schwerin'e gidiyoruz arkadaşlar. Evet, o zaman videomuza geçelim. Evet, haydi bakalım. Seferi başlat diyoruz. Kalkış on üç sıfır iki, tam saatimizde kalkıyoruz. Haydi bakalım. İyi yolculuklar diyelim. Akslarımız da kalktı kendiliğinden. Şöyle saatimiz de iki. Güzel bir yolculuk olsun diyorum. İnşallah şöyle yolumuza çıktık. Haydi bakalım. Tekerimize taş değmesin. Yeni e, Setra Comfort Plus diye geçen D L C biliyorsunuz. Ona başlamıştık. Yollar bayağı bomboş ya. Ne oldu, hayırdır? Onda bir bölüm çekmiştik. Attım mı, bundan önce mi sonra mı gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Ama yeni bir D L C satın aldık. Yeni bir araç aldık. Evet. Haydi bakalım.
Das ist doch keine Verfolgungsjagd.
Bu neyin peşinde mi? Ablacığım daha neyin çok hızlıyım daha. Şimdi hız sınırı çoğalmış. Tamam, sen de haklısın da yani. Daha dakika bir gol bir hızlı sefer diye bindin sen buna ya. Ekspres bu. Otobandan ekspres. Hızlıca gideceğiz. yüz elli kilometre. Varış iki elli sekiz üç diyor, saat bir. Ben bir saatte götüreceğim sizi. Aman dönüş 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 dönüş. Abo.
Alle Straßen führen nach Rom, aber diese nicht.
Gördünüz mü hızlı seferi? Hız zarardır, kamu spotu. <laughs> Bu neydi oğlum ya? Bu arada oyunun sorunu işte, bakın bu refüj, bu direkler gözükmediği için girdik.
Benim sorunum değil. Araçta Setra'ya alışmışız. Bana yavaş gibi geliyor biliyor musunuz? Biraz eski olduğu için e, sürüşü etkiliyor bayağı bir. Direksiyonu falan. Hop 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 hop.
Ich kenne Taxifahrer, die besser fahren als Sie.
Debe buraya taksiye binseydin o zaman. Çok konuşma. Aha yol çalışması. Ya iki bölümdür yol çalışması var. Bu ne ya? Telefon çalıyor. Alo. Aramayın. Vallahi billahi beni bezdirdi. Bu yolcular beni bezdirdi arkadaşlar ya. Allah bismillah. Bu aracımız da bayağı eskidi. Kaplama değiştirip duruyoruz da bayağı kilometre yol gitti bu da. Man Lines Coach C çift dingil modelimiz. Bayağı maşallahı var. Şöyle emniyet şeridine atalım kendimizi. Ne olur ne olmaz. Ay. Şey anons açacaktık. Anonsu unuttuk da yapacak bir şey yok. Yola çıktık. Hadi anonsumuzu açalım birazdan. Şu yol düzelsin. Yol çalışması varmış. Şöyle şeridimize geçelim.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern.
Flixbus'a hoş geldiniz. Otobüsümüz Rakun Jet firmasına aittir arkadaşlar.
Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise.
Evet, burada otobandan ekspres hızlı bir sefer seçtiniz.
Auch bei uns im Bus gilt die
Kazalar
So ein
gesetzliche
mazalar
Rausch!
Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an.
bağırma bana. Kazalar falan umurunuzda olmadan bu seferde güzelce yolculuk yapacaksınız.
In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot.
Firmamız çöküşte, o yüzden ikram verilmeyecektir. Önünüzdeki bulunan prizler çok eskidir. Çarpılma riskiniz yüksektir.
Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich.
O yüzden hiçbir şekilde prizlere dokunmayınız.
Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser W L A N-Netz ein.
Tuvaletimiz yoktur. Sefer kısa. Mola vermiyoruz. Benzin riskimiz çok yüksek.
Unser Reisetipp fürs Internet?
Benzinler çok pahalandı.
Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei.
İnternet bağlantımız YouTube'u anca açmaktadır.
Unser Team freut sich riesig über eure Likes und Nachrichten.
Teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. İyi yolculuklar.
Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele
Bunu hep yapmak istemiştim. <laughs> Öksürüp duruyor. Benim bütün Alman hastalarım, Alman yolcularım hasta ya. Alman hastalarım ne ya? Şöyle sol şeride girelim. Aha, aks max bir şey kırıldı. Bir şeye vurduk.
Bu ekspres modeli arkadaşlar, yani hızlı sefer olarak seçebiliyorsunuz. Bu arada şaka değil. Gerçekten hızlı e, sefer olarak seçtiğinizde o seferi hızlıca gidip gelmeniz lazım. Ama tabii ki de hıza takıntılı bir toplumuz. Otobüslerde özellikle. Şimdi burada bastım. Bastım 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 yokuş aşağı. Hadi bakalım. Otobüs yüz dördü gördü. Normalde burada uçması lazım. T T yapacağız. Tamam. Çık üstüme çık. Ben yolcu taşıyorum biliyor musun? Bu yolcu taşıdığımın benim de farkına varmam lazım galiba. <laughs> Oy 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 oy. Bakın gitti gene orta direk. Burada direk var. Bakın geldi direk. Mükemmel bir oyun. bin lira harcadım. <laughs> Ama yok, direk mirek yok oyunda. Bakın şu an var. Bir tane transit bizi geçiyor. Ne cüretle. Kapı mı açık? Bir yerden bir ses geliyor ya. Çözemedim. Tatlı tatlı gidiyoruz bakın. Alo Bayrakun buyurun. Ya bunlar delirtecek beni ya. Kanka şu telefonunuzu artık bak. Yoldan çıkacağız. Kapatın. Allah bismillah. Bak benim adaptemi bozuyor bu yolcular ya. Hanginizin telefonu? Abla bak sen hareket ettin. Sen değil mi sen? Sensin sen. Tipe bak. Yazık günahtır, kaza edeceğiz ya. Bakmayın bana öyle, hepiniz bakıyorsunuz. Canlarına susamış bunlar. Seviyorum bu oyunu. Biraz daha sistemim ya el vermiyor ya oyunda kronik bir sorun var, bilmiyorum artık.
Vallahi billahi. Döneceğiz mi? Oo, oo, oo.
So ein Rowdy.
Ananı babanı.
Wo sind wir hier?
Neredeyiz biz mi? Daha kaldırdım sizi. Araç dönmüyor. Eski dedim ben size. Almasaydınız ben ne yapabilirim? Bak öküze bak, öküze bak, aynasıza bak. Amaç ne amaç? Bakın güzel güzel. Doğa burası, doğa. Bakın. Bu tarafa bakın. Allah bismillah. Burası güzel bir semt. Sizi Sıcezine, Şerin, Şiverin bir yere getirdim. Geldiğim yeri ben de bilmiyorum. Ben buranın insan değilim e, arkadaşlar. Sizi getirdim ama ben Türkiye'li, e, Türkiye'den şoförüm. O yüzden böyle kullanıyorum. Kusuruma bakmayın. Kahvem döküldü, anam canım yandı, tırnağım kırıldı, istemiyorum. Hepimizin dertleri var. Bakın fren tutmuyor mesela. Nasıl döndük? Allah'a emanet. Oba, Allah bismillah.
Sonntagsfahrer.
Ananın ki. Neredeyiz biz? Gerçekten neredeyiz?
Vielleicht dann doch mal das Navi nutzen? Hm?
Tamam, sorun yok, sorun yok. Size bir bizim tarla var burada, cevizlik. Orayı göstereyim diye getirdim ya. Ne bu ağzınızda bir küfür. Araç da çıkmıyor zaten. Kaldık mı burada? Hah. Tamam, çözdüm çözdüm, sorun yok. Gel gel üstüme gel. Ne haldeyim görmüyor musun sen? Oo.
Pati çekiyor, kaldık biz ya. Bunlar da ananızın avradınızın sizin, çıktınız tepeme. Yürü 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 yürü. Yürüse. Akıllanmayız ya, gene yüze gidiyoruz. Frenleme şiddetinde bir sorun var. Frenler çalışmıyor. Ben söyleyeyim size. <laughs> Çok iyiydi ya. Evet efendim, şehir merkezindeyiz. Biz geldik. Oo, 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 radar, radar, radar.
Und das gibt Punkte in Flensburg.
Kaybedecekmiş. Oo. İki kere radara yakalandık. Aha babanın ağzına sıçayım.
Alles verschüttet. Danke.
O giden mavi araba yüzünden oldu. Bir şey yok, bir şey yok, devam. Ben, plakamı al bana ha, yazarsın. Efsane ya, efsane. Frenlerde bakın arkadaşlar, dip fren yapıyorum, durmuyor, görüyor musunuz? Retarder açık olmasına rağmen. Oyunda kronik bir...
Mir wird gleich schlecht.
Kendimi hasta hissediyorum. O zaman hastaneye git kanka. Krankenwagen ha? Hadi. Krankenhaus. Git hastaneye. Bak fren tutmuyor. Girdik öndeki taksiye. Vallahi birisi polisi aradı.
Yani kankacığım benim yapabileceğim bir şey yok. Otobüs eski, frenler tutmuyor. Sen bunu bile bile benim firmama bindin. Evet, Rakun Jet firmasıyız, doğru. Ama bazen jetliğimiz <laughs> mazide kalabiliyor. Rakun'un mazide kaldığı gibi. Getirdim işte sizi, ne mızmızlandınız. Schwerin kilidi açıldı.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Bununla sürüneceğimize trenle mi gitseydik? Abla binseydin, ben sana binme mi dedim? Aa. Nankör köpekler, öldürebilirdim de sizi. Sinir oldum lan. Baksanıza lastiklere. Benim emektarım, emektarım ya. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı, hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone ola basıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesi için beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet.